Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün garip bir oyunda karşınızdayım. Ee, garipliği nereden garip bir oyun dedim ben buna. Aslında bir oyun yok. Oyunumuzun ismi yani ThereİsNoGame. Çok e, tuhafıma gitti. E, ben de indireyim dedim. Bir bakalım nasıl şeylerle karşılaşacağız. Acaba güzel bir, eğlenceli bir oyun mu? Aslında oyun yok yani. Ee, onun için de oyun beklemiyoruz. Bu oyunun mantığıyla. Hala oyun diyorum ama oyun yokmuş. Tamam ya, daha uzatmıyorum. Hemen oyunumuza giriş yapacağım. Giriş yapacağız inşallah. Bakalım. Ee, oyuna girer başlatır başlatmaz hemen videoyu başlattım ve e, bunu da beklemek zorundayız. Biraz yavaş doluyor sanırım. Az kaldı. Ve olmayan oyunumuza girdik. Girişimizi bir keçi sesi karşılıyor bizi. Tabii ki de Fransızcayı su gibi biliyorum dermişim. Ben İngilizceyi bile çat pat biliyorum. Fransızcayı nereden bileceğim? Kamizato. Probably not made white contrast. Burada bir şeyler yazıyor, anlamıyorum ya. Bana böyle basit şeyler getirin. Böyle bir şey mesela. Oyun yok. Yani oyun yok anlamında. ThereİsNoGame.
<clears throat> Hello, user.
Oo, birisi bizi karşıladı.
I I have bad news.
Merhaba diyor.
Actually, there's no game.
Bak bir şeyler yazıyor.
So, I hope you're not too much disappointed.
E, anlamaya çalışıyorum. Aslında bir oyun yok diyor.
You can still watch T V, go outside, read a book, ask for a refund.
Kendisi televizyon izle diyor. Oyunu, oyun yok diyor. Buradan git diyor yani kısacası.
Uh, no, no refund, that game's free. Uh, this is not a game.
Bir oyun oyna, başka oyun oyna mı diyor acaba?
It has nothing to do with a game. It's just a massive package of boredom.
Sen böyle konuşacaksın mı abi ya? Dayı sus tabi. Sanırım buldum. Burada bir şey var.
There's nothing to do in here.
Çünkü böyle yani böyle bir oyun başlangıcı yok.
You can quit and let me...
Biz direktmen olmayan oyuna girmiş durumdayız.
What have you done? You've just ruined the title. Put it back.
Bu oyunu ne yapacağız?
Put the letter back.
Fırlat bakalım.
Come on. Come on.
Tamam mı?
Ah, never mind. I will fix it next time someone will launch it.
Zaman mama bir şeyler diyor.
The, the non-game.
Şu yukarıdan bir şey çıkıyor ya.
No game here. No game.
Sanırım bunu vurdukça aşağı iniyor. Evet.
Seriously, are you going to run me
Bir ses düştü. Hoparlör düştü.
That touch that.
Susturduk. Sus lan.
You're, you're trying to kill me.
Beni öldüreceksin.
Okay then.
Yapma diyor. Sen, sen susacaksın oğlum.
As you love to click everywhere. What do you think?
Yakaladım.
<gasps> Stop it now.
Dur.
I think we're good.
Bırakalım.
You're stubborn as usual.
Tam tahmin ettiğim gibi.
Call Superman for that one.
Onu da kırarız bebeğim.
Uh, just in case. A few kryptonite.
Yok, kırılmıyor.
I know Superman does not exist, but as we're in a game... No, we're...
Ve tüm harfleri döktük.
Yes, yes, go on. Destroy my life.
İki tane vida çıktı.
What a mess. I hope you will clean the place before leaving.
Sanırım bu gizli bir oyunun e, kapağı gibi bir şey bu.
Just what do you think you're doing, Jupiter? No! Don't look!
There is a game.
It's private!
Tabii ki de yani. Başka ne olabilir ki?
You're going to do a terrible mistake.
Azıcık düşünmek yeterli yani.
No, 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 no!
No, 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 no. Hayır, hayır, hayır. Ve oyunu bulduk ya. Olmayan oyundan oyun buluyoruz.
Get out of here! Don't play, it's forbidden. If you play, they will come.
Oynama. Gelecekler, melecekler, öldürecekler bir şey diyor ya.
I don't want them to come.
Sanırım bu adam ee, bir tehdidin altında.
Can kill me, you know? Please.
Lütfen diyor. Oynarsak bu adamı öldürecekler.
Stop hitting the bricks.
Dur. Bricks, bricks. Şu an kareleri bizden kaçırıyor. Oynamamamız için.
I must find a way to stop you. Oh, I've got an idea. It will be harder now without the ball.
Aha. Sağa sola tıklıyorum ama şu an topumuz gitti elimizden. Evet. Yine bulduk ya.
That is no more funny.
Şu an yani bunu böyle de bıraksak biter, bitiririz oyunu.
Leave now, please.
Çünkü gitmiyor yani top.
I, I don't feel well. I'm going to be sick.
Olmayan oyunda zaten ancak bu kadar olur. Çok güzel felsefe yapıyorum. Dur bakalım bunun sonu nereye gidecek?
Oh no.
No.
They are here. Glitches. Glitches everywhere.
Glitches herhalde bunlar, evet, bu korktuğu şeyler geldi sanırım.
I told you to stop.
Bunlar bug.
You must find a way to get rid of them.
Oyun hataları.
God, this is a disaster.
Oyunu sarmaya başladı.
How can I become a sales success with all that glitches?
Saksız bir şeyler diyor.
Uh, think, think, think.
Ting ting ting.
What the developer will implement will sell a bugged creation.
Bug'lar. Evet, dediğim gibi.
I see three possible things. Gorgeous Hero girls, or ton of zombies and God of War, or uh, goat.
Zombiler. Şu an
I don't know how, but try to find one of these three things.
Goat diyor. Keçiyle ne alakası var? Keçiyle bu oyunun ne alakası? Goat diyor ama. Hah. Bir dakika, sanırım Goat yazacağız ya. Keçi.
Perhaps the letters can help us.
Goat, goat, goat.
Again.
Artık nasıl söyleniyorsa. Şu oyunu oynayabilmeniz için yani bir İngilizceyi e, az da olsa bilip yukarıya dikkat etmeniz lazım. Şu kupayla ne yapacağız?
Sexy girls and zombies, okay. It's attractive, in a way. But goats?
Ha şurada şey açılmış ya.
I will go!
Evet, keçimiz bu.
Obviously, the cage is locked. You must find the key.
Kilitli anahtar. Anahtar bulmak lazım.
Look, the key!
Sanırım anahtar lan. Tut tut tut.
That flying squirrel took it. You must get it back.
Sincap. Sincap'tan al anahtarı.
Find a ladder or something to go up.
Şimdi buraya bir şey mi yazacağız yine?
Something you can climb.
Çünkü her yazdığımızda bir oda açılıyor.
That reminds me of my childhood. I used to climb a huge tree in the garden to get back my kite.
Kite, bed back my kite.
Yes, I had a childhood.
Childhood.
And a tree.
Aha, buldum. Tamam. Ağaç dedi. Tree. Tabi o öyle yazılmıyor.
Well, this is a small tree.
Ve ağaç. Ağacımız çıktı. Bu ağacı bigger, büyük ağaç.
If only it was bigger.
Sanırım bu ağacı büyütüp yukarıya doğru uzatmamız lazım. Bu ağacı nasıl büyütürüz? Bu ağacı bir şeye koymak, bu su. Buldum buldum, tamam.
How can you bring water to that tree?
Ağaç ve su diyor. Ben de onu demiştim ya, daha ne üstüne söylüyorsun ki? Da bunu nereye dökeceğiz işte? Nasıl dökeceğiz? Şu an her şey beklediğim gibi gidiyor. Yani beklediğimde dememdeki şey, hiç zorlamadım. Oyunu ilk oynamama rağmen. Ve böyle oyunları severim ya. Böyle oyunlar güzel oluyor cidden. Böyle garip oluyor. E, belli bir amacı yani böyle garip bir amacı oluyor ama güzel bir oyun yani. Nasıl desem. Akıl işi gerektiriyor. Bunu nasıl alacağız işte? Bir dakika. Şuradan şunun kafasına mı bıraksak acaba? Ya şu. Ben oraya tıkladım ama bir dakika. Şunu kafasından aşağı bırakmam lazım. Yine olmadı.
Şurada bir şeylerin olması lazım. Şuralara tıklayalım ama. Buldum sanırım. Evet. Bir meşe palamudu. Palamuda çok benziyor. Şunu yedirelim ya. Evet, kırmamızı istiyor. Kabuklu yesen ne olur sanki. Lükse bak. Şunu nasıl kıracağız? Sanırım böyle kabul eder. Ver lan anahtarı. Ben keçimi kurtaracağım.
I've got the key. Now free the goat to transform that glitchy program into a commercial hit.
Glitch program.
Save the goat. Save the world.
Hemen keçimizi kurtaralım.
No!
Her tarafı sardı bug'lar.
Goat was a lie! A lie!
Keçi de gidiyor.
It's getting worse. More glitches.
Glitches. Bu adam, ee, bu, bu konuşan ölüyor herhalde. Bunu, bu gidiyor. Ve ekran karardı.
I'm...
Ben öldüm mü?
I'm not dead. I'm alive!
Sanırım öyle bir soru sordu.
I was wrong. It was a bad idea.
Öldüm diyor herhalde.
Everything disappeared.
Bir şeyler yazıyor. Everything disparate except, except me.
Except me. I'm so sorry.
Üzgünüm.
I put you in danger. It's all my fault.
Tehlikeye mi attım diyor seni.
Please, will you forgive me?
Lütfen beni affedebilecek misin gibisinden bir soru sordu. Ben de tabii ki de affetmem diyeceğim ama affederim. Affederim.
Oh, really? What a great news.
Gerçekten mi?
Maybe we can be friends.
Ne güzel bir haber. Arkadaş olabiliriz.
No, no, that's not a good idea.
No no.
We will get bored quickly together.
Hayır. Olamayız.
Why?
Sıkıcı bir arkadaşlık mı diyor.
Because, as I said,
Bir şey diyor orada.
there is no game!
Ve sonunda yine dedi diyeceğini, aslında bir oyun yok. Bunu Kamizoto yapmadı. Teşekkür etmiyoruz oynadığınız için. No you can't out mu bir şey diyor. Çıkamazsınız diyor herhalde. Ya dead playing, eğlenmedin. Aslında oynamadın. Aslında hiçbir şey yapmadın ve sen de yoksun anlamına getiriyor. Oyunumuz bitti. Daha da gitmez herhalde ileri. Sanırım. Evet, gerçekten bitti oyun. Evet arkadaşlar, bir oyunun sonuna daha geldik. Garip bir oyundu. Ee, ne diyoruz? Her videonun sonunda dediğim gibi arkadaşlarım, abone olmayı unutmayın. Desteğiniz benim için önemli. Hızlıca büyüyen bir aile oluyoruz. Hızlıca büyüyoruz. Başka böyle garip oyunlar buldukça oynayacağım. Ee, bundan bir önceki tabii bir tane daha oynamıştım. Böyle garip bir oyun ama bu daha farklı bir amaç e, içinde. Daha farklı bir amacı vardı oyunun. Böyle sürprizli bir oyun. Neyse, daha fazla lafı uzatmak istemiyorum. Ee, başka bir videoda, başka bir oyunda görüşmek üzere.